Ve Peygamberin sünnetine tabi olmayı bizlere nasip eylesin.
Amin.
Bunu yirmi beş hatim yapıldı.
Evet hocam.
Allah-u Teala elli bin salavat, yüz bin Yasin, beş yüz yetmiş İhlas-ı Şerif, yüz bin tevhid okunmuş kardeşlerimiz Mahmut Efendi Hazretleri içinde.
Evet. Evet hocam.
Allah sizden razı olsun.
Amin hocam.
Onun için ne yapsak azdır tabii. Onun için en iyi İslam'ı yaşamamız lazım değil mi?
Amin.
En güzel o ne gösterdiyse bize İslam'ı yaşayın demiş, yaşamak lazım.
Evet hocam.
Hani Allah cümlemizi Allah rızası için amel yapmayı bizlere nasip eylesin.
Amin.
Rabbim Mahmut Efendi Hazretlerimize rahmetiyle muamele eylesin.
Amin.
Mekanını cennet eylesin.
Amin.
Dostlarıyla beraber rüyalarında görüyorlar. Rahmetli, ben de İhsan Efendi'nin torunuyum.
Ne mutlu size hocam.
Ee, oğlunun oğluyum. Mahmut Efendi Hazretlerine çok hizmetimiz oldu. Çünkü dedemiz çok ziyarete gelirdi evine. Kahvaltılarına şu an gözümün önünde yani. Allah-u Teala cennette de beraber eylesin.
Amin hocam.
Bakın cennette de beraber, dünyada herkes ölüyor gidiyor ama öyle büyük bir insan tavizsiz. Şimdi bir tane olay anlatayım hani şey için. Kendisini idam kararı verecek hakime hanıma, yani kendisini idam verecek Mahmut Efendi'ye, biliyorlar yani artık sonu idam. Diyor ki ya hanımefendi diyor, sen diyor ne güzel İslam yaşarsın diyor. Yani ona tebliğ ediyor. O ona şey yapacak, o ona tebliğ yapıyor. Ve o kadın şu an Hakime Hanım diye İsmail Ağa'da değil mi?
Evet hocam.
Ya değerli kardeşlerim, Allah samimice, ahlaklıca ibadet etmeyi bizlere nasip eylesin. Onu sevenler onun yolundan gidenlerdir. Onu sevenler onun yolundan gidenlerdir. İşte dediğim gibi şu an e, Mahmut Efendi Hazretleri, Efendi Baba Hazretleri, dedem ayağının ucunda yatıyor. Babaannem de Mahmut Efendi'nin yanındaki hanımının yanında yatıyor benim babaannem. Oraya gittiğiniz zaman babaanneme de bir Fatiha okuyun inşallah.
Okuyoruz hocam hadi.
Evet, Allah-u Teala cümlemize Mahmut Efendi Hazretlerini cennetinde beraber eylesin. Evet, dünyada yaklaştırmadılar yanına, sokmadılar değil mi? Bazen gidemedik, göremedik, özledik, özlem giderdik. Allah-u Teala bizleri cennetinde Cenab-ı bir olmayı nasip eylesin.
Amin.
Rabbim mekanını cennet eylesin. Onun yolundan gitmeyi, onun ahlakıyla ahlaklanmayı, Resulullah'ın ahlakıyla ahlaklanmayı cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Cumamız mübarek olsun, bayramımız şimdiden mübarek olsun, kurbanlarımız kabul olsun.
Amin.
İslam, İsmail Aleyhisselam gibi, İbrahim Aleyhisselam gibi teslim olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Allah'ın yolundan her daim, her daim Allah'ın yolunda olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Cumanız mübarek olsun. Bütün geçmişlerimizin ruhu için, hasreten Hazreti Hacı Mahmut Efendi Hazretlerimizin, Efendi Baba Hazretlerimizin ve bütün bu civarda yatan mümin kardeşlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.